Merhaba kıymetli dinleyenler. Her hafta aynı sahne. Bir erkek tuttuğu takımın maçına gitmek istiyor ya da arkadaşlarıyla bir kafede maç izlemeyi. Ama evde bu istek bir anda izin meselesine dönüşüyor. Sanki futbol artık sadece bir oyun değil, ilişkilerin içinde oynanan görünmez bir güç maçı. Oysa erkek için mesele top değil, nefes almak. O gürültülü tribünlerde ya da dost masasında biraz dünyayı unutmak. Ama kadın için mesele yine aynı, güven. Orada gerçekten maç mı izliyor yoksa benden mi uzaklaşıyor sorusu. Türkiye'de futbol, evliliklerdeki özgürlük sınırlarının en sessiz testine dönüştü. Eskiden kahveye gidiyorum demek doğaldı. Şimdi maç izlemeye gidiyorum cümlesi bile açıklama gerektiriyor. Erkek kendini savunur gibi anlatıyor. Kadın dinlerken içten içe sorguluyor. Oysa doğru denge çok basit. İlişkide izin değil, bilgilendirme olmalı. Erkek, bu akşam derbi var, arkadaşlarla izleyeceğim diyebilmeli. Kadın da tamam, keyifli olsun diyebilmeli. Ne gizleme olur, ne güvensizlik. Çünkü futbol sadece bir oyun değil, bir empati aynasıdır. Evlilikte kimse kimseden izin almamalı. Herkes birbirine alan açmalı, alan tanımalı. Çünkü aşk aynı takımda oynamaktır. Ve bazen en büyük zafer birbirini kaybetmeden o maçı bitirebilmektir. Ben Gökhan İlhan. Yeni bir sesli köşe yazısında görüşmek dileğiyle.